Ve Zelenski bugün Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmeler yapacak olan Zelenski özellikle Türk teknoloji alanında ziyaretlerde bulunacak. Savaş gemileri. Türkiye Ukrayna için savaş gemileri, korvetleri üretiyor. Bu üretim aşamalarını ve korvetlerin son durumunu incelemede bulunmak için Zelenski özellikle Türk tersanelerini ziyaret edecek. Ayrıca Türkiye-Ukrayna arasında birçok alanda yeni antlaşmaların yapılacağı iddia ediliyor. Hali hazırda İHA'lar, SİHA'lar alanında antlaşmalarımız var. Hali hazırda savaş gemileri alanında antlaşmalarımız var. Hali hazırda Türkiye-Ukrayna gemi motoru, tank motoru, jet motoru, İHA SİHA motoru antlaşmaları var. Daha geliyor. Belki Kaan Savaş Jeti motor üretimi, Kaan Savaş Jeti üretimine Ukrayna'da ortak olabilir mi? O da girebilir mi? Ukrayna Türkiye ile savunma sanayi alanında yeni antlaşmalar, imzaların geleceği iddia ediliyor. Ha bir de şu var. Şimdi bize gösterilen kısımlar var. Bir de bize gösterilmeyen, duyurulmayan kısımlar var. Türkiye, Ukrayna, Rusya arasında tam bir arabuluculuk, tam bir barış görüşme masaları oluşturma adına çalışmalarımız ayrıca da yürüyor. Çünkü Türkiye hem Rusya'ya hem Ukrayna'ya eşit mesafede davranıyoruz. Ukrayna için Rusya ile kötü olmuyoruz. Rusya için Ukrayna ile kötü olmuyoruz. Bu önemli bir duruş. Bakalım Zelenski Sayın Erdoğan'la hangi antlaşmalara imza atılacak, neler olacak, neler bitecek? Takibe devam. İşler iyice karışıyor. Moldova, Fransa askeri işbirliği antlaşması. Ne oldu ya? Bir dakika. Moldova Başkanı Fransa'da Macron'la görüşme yaptılar ve bu görüşmenin ardından Moldova hükümeti Fransa hükümetiyle askeri savunma işbirliği antlaşmasına imzalar atıldı. Eh. Gagavuzya, Gagavuz Türkleri. Moldova Fransa'da yaptığı askeri işbirliği antlaşması çerçevesinde Rusya'dan gelebilecek olan herhangi bir tehlikeye karşı istihbarat alanında işbirliği, hani Fransız istihbaratı Moldova'ya bilgi verecek, askeri personellerin eğitimleri, işte savaş araç gereçleri ihtiyaçlarının giderilmesi alanında Moldova Fransa'nın ağzına bak. Bir taraftan Zirtakiler Yunanistan, diğer taraftan Daşnaklar Ermenistan ve şimdi de Moldova. Burada sıkıntı olan Gagavuzya, Gagavuz Türkleri. Gagavuzya Başkanı geçtiğimiz günlerde Türkiye'den yardım talep etmişti ve ardından Rusya'dan yardım talep etmişti. Çünkü Moldova Gagavuzya Türklerinin yeni başkanını tanımıyor ama Gagavuzya Türklerinin yeni başkanı da Rus kafalı. Türkiye kadim Türklere taklı, bu işi mutlak surette çözeceğiz. Çünkü Gagavuzya Türkleri Türkiye'den de yardım talep ediyor. Moldova hükümeti, Moldova ordusu Gagavuzya'ya karşı farklı bir askeri alanda adım atar mı, hamle yapar mı? Fransa Moldova ile yaptığı bu askeri işbirliği antlaşması Kremlin'in, Moskov'un hiç hoşuna gitmeyecektir. Putin makaronu tahterevalli de böyle kaldırıp kaldırıp indirebilir. Ve kritik, çok tehlikeli, çok önemli bir adım daha. Fransa. Fransa Rusya'ya savaş açabilir. Hoppa, ne oluyor?
Dün akşam Fransız hükümeti Fransız partilerini, parti başkanlarına acil apar topar toplantıya çağırdı. Macron liderliğinde yapılan zirvede Fransa'daki tüm parti liderleri geldi ve Macron'un duruşu net. Macron diyor ki eğer Rusya Odessa'ya, Kiev'e doğru bir harekat başlatırsa Fransız ordusu Ukrayna'ya yardım için cepheye gidebilir dedi. Bu resmen savaş ilanı. Bunun lamı cimi yok. Son birkaç haftadır Macron iyice seviyeyi yükseltmişti. Söylemlerde Rusya'ya karşı seviyeyi yükseltmişti ve bu son dün akşam yapılan acil toplantıyla beraber Fransa'daki parti liderleri çok gergin. Çünkü Macron'un kafasında bir işler dönüyor. Esasen döndürtülüyor. Nasıl döndürtülüyor? Kürre kafalılar, Fransa'nın abileri, emir aldığı yerler. Çakma Napolyon beygirsiz Macron'un bu halleri kürre kafalı abilerinin bu defa Macron'u öne sürdü denecek olaylar yaşanıyor. Fransız ordusu Ukrayna hattına gitme hamleleri. Şimdi Rusya bu açıklamalara karşı cevaplar gelecektir. Belki Rusya Paris'e haydi bakalım ben Odessa'ya doğru ilerliyorum, Kiev'e doğru saldırı başlatıyorum derse Fransa Macron tükürdüğünü yalayacak mı? Yoksa Fransa'yı bile bile Rusya'yla bir savaşın içine mi sokacak? Fransızlar buna karşı, Fransızlar bunu istemiyor. Ama Macron'un başka düşünceleri, niyetleri var. Daha önce dedik ya, Rusya şu arkada gördüğünüz haritaya ulaşmadan durmayacak. Maalesef durmayacak. Sıkıntı dünyanın her tarafına etki ediyor. Bizler tedbirlerimizi alıyoruz. Bizler Rusya ile Ukrayna ile ayrı ayrı zirveler yapıyoruz. Ve yakın zamanda Rusya'da yapılacak olan seçimlerin ardından on beş on yedi Mart tarihlerindeki seçimin ardından Putin önümüzdeki aylarda Nisan, Mayıs, belki Haziran gibi Türkiye'ye gelebilir. Alman şansölyesi, Alman Başbakan Olaf Scholz Macron'a diyordur Fransa'ya. Macron, A B'nin, Avrupa'nın abisi gibi davranma. Avrupa'yı çok daha bir kötü durumların içine sokma. Avrupa için durum kötü, kolla dötü durumuna düşmeyelim diyor <laughs> Olaf Macron beygirine. Siz birbirinizi yiyin, biz yolumuza bakalım. Türk Birliği, Türk İslam Birliği. Devam.